Arkadaşlar bu dersimizde sizinle insanda sinir sistemi konusunu beraber işliyoruz. Canlıların ortak özelliklerinin tanıtımında şunu söylemiştik. Canlı vücut içerisinden ya da çevresinden gelen uyarılara karşı tepki verir demiştik. İnsan da ister vücudun içinden gelsin, isterse çevreden gelsin uyarılara karşı tepki verme homostazisini endokrin sistemle birlikte bu, bu dersimizde işleyeceğimiz sinir sistemiyle beraber çalışır ve düzenler. İçten gelen tepkiler nedir diye düşündüğümüzde açlık hissi, tokluk hissi, kan ozmotik basıncının ayarlanması, kan şekerinin ayarlanması gibi örneklerini çoğaltabileceğimiz içsel uyarıların yanında çevreden gelen ışık gibi, ses gibi, ısı gibi e, çevresel faktörlere karşı tepki vermesi sinir sisteminin koordinasyonu sayesinde gerçekleşen bir olaydır. İnsanda sinir sistemini biz başlangıçta merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi diye ikiye ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşan yapıdır. Merkezi sinir sistemi denildiğinde uyarıların değerlendirilme işlemini hatırlayabiliriz. Yani nasıl tepki verilecek, uyarı nasıl bir uyarı, bununla nasıl mücadele edilmesi gerekir? Bu tip kararların verildiği yer merkezi sinir sistemidir. O yüzden hatırlarsanız biz nöron çeşitlerini anlatırken değerlendirme yapan nöronların ara nöronlar olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar merkezi sinir sistemini oluşturan nöronlar görevine göre baktığınızda ara nöron olarak karşımıza çıkar. Çevresel sinir sisteminin özelliği ise uyarıları merkezi sinir sistemine getirmek, merkezi sinir sisteminin oluşturacağı tepkiyi ise tepki organına götürmektir. Tepki organının yine birazdan ileride göreceğiz arkadaşlar, kas ya da bez olabilme durumu vardı. Dolayısıyla uyarıları getiren ve götüren nöronlardan oluştuğu için çevresel sinir sistemini oluşturan nöronlara biz motor nöronlar ve duyu nöronları ismini veriyoruz arkadaşlar. Omuriliğin görevine bakacağız ama genel şablonda incelediğimizde beynin ön beyin, orta beyin, arka beyin diye üç parçadan incelen, incelendiğini göreceğiz. Bunun dışında çevresel sinir sisteminin ise otonom sinir sistemi, Yani kontrolün bizim bilinçli olarak kontrol etmediğimiz, bizim otomatik olarak e, kontrol eden yapılarımızın gerçekleştiği, gerçekleştirdiği işlem, işlemler. Bir de somatik sinir sistemi vardır ki bunu da yine ileride göreceğiz. İskelet kaslarımızı uyaran, iskelet kaslarımızdan uyarı götüren getiren nöronlara verilen isim olarak karşımıza çıkacak. İnsan beyni hatırlarsanız merkezi sinir sistemi beyin omurilikten oluşur demiştik. M S S'nin birinci elemanı beyinle başladığımızda en önemli düzenleme işlevini yerine getiren organ insanın beynidir. Ağırlığı ortalama bin üç yüz ila bin beş yüz gram arasında değişen bir insanın beyninde yaklaşık yüz milyar nöron bulunur. Beynimizin eğer arkadaşlar santimetre küpünü inceleyecek olur isek elli milyon sinir hücresiyle karşılaşırız. Vücudumuzda bulunan tüm nöronların üçte ikilik kısmı insanın beyninde bulunan nöronlardır. İnsan beyninin oluşumuna baktığınızda henüz embriyonik dönemin ilk ayında insan beyni diğer dokulardan farklılaşmaya başlar. Kafatasının içini tamamen dolduran insan beyni ağırlık bakımından balina ve filden sonra ağırlığı fazla olan canlı gruplarının içerisinde yer alır. Balıklardan memelilere doğru, yani omurgalıları basitten gelişmişe doğru incelediğimizde bütün omurgalıların beyinlerindeki temel yapılar birbirine benzerlik gösterir. Kafatası kemiklerinin içerisinde yer alan beyin ve omurilik, meninges adı verilen üç katmandan oluşan, dıştan içe doğru incelediğimizde sert zar, örümceksi zar ve ince zar olarak nitelendirdiğimiz, isimlendirdiğimiz üç tabaka tarafından korunuyordur. Beynin şekline baktığımızda arkadaşlar kafatası kemiklerini görüyoruz. Biliyorsunuz şurası insanın derisi. Kafatası kemiklerinin altında sert zar. Sert zarın altında örümcek ağına benzer ipliksi uzantılara sahip örümceksi zar mevcut ve en altta ince zar mevcuttur arkadaşlar. Sert zarı en dışta hemen kafatasının altında olduğu için bakın şurasıydı arkadaşlar. Kafatası kemiklerine yapışmış durumdadır ve kalın dayanıklı bir yapıya sahiptir. Örümceksi zara baktığımızda ise sert zar ile ince zar arasında kalan yapıya biz örümceksi zar adını veriyoruz. Örümceksi zarın İnce zara bakan kısmı örümcek ağını andırdığı isim için bu ismi almıştır arkadaşlar. En içeride olan zarın adı ise ince zardır. Bu zar taşıdığı kan damarları sayesinde beynin beslenmesinden sorumludur. Beynin en ince kıvrımlarının üzerine yapışmış olarak bulunan ince zar, beyin, beyin beslenmesi, şeker olarak beslenme düşünebilirsiniz siz bunu. Oksijen bakımıyla beslenme düşünebilirsiniz ve beyinde oluşan atıkların uzaklaştırılması gibi düşünebilirsiniz. Bu işlevlerin yapıldığı yerdir arkadaşlar. Örümceksi zar ile ince zar arasında beyin omurilik sıvısı adını verdiğimiz, kısaca B O S diye ifade ettiğimiz bir sıvı vardır. B O S sıvısı kan basıncı ile kan kılcallarından çıkan sıvının ismidir. Beyin omurilik sıvısının görevlerine baktığımızda beyin ve omuriliği fiziksel etkilerden korumak, nöronlarla yani sinir hücreleriyle kan sıvısı arasındaki madde alışverişini sağlamak ve merkezi sinir sisteminin iyon derişiminin dengede tutulmasını sağlamaktır. Bu saymış olduğumuz özelliklerin hepsi arkadaşlar beyin omurilik sıvısına ait. Beynin bölümlerini incelediğimizde ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere beyni üç bölüme ayırarak inceliyoruz. Ön beyin neresidir, ne iş yapar bunu inceleyelim arkadaşlar. Biz ön beyni kendi içerisinde uç beyin ve ara beyin diye iki parçada inceliyoruz. Beynin en büyük kısmına verilen isimdir ön beyin. Uç beyin uzunlamasına derin bir yarıkla ayrılan iki yarım küreden meydana gelmiştir. İşte uç beyni uzunlamasına ayıran bu yarığa biz arkadaşlar Rolando yarığı diyoruz. Bakın uç beyni ayıran yarığın ismi Rolando yarığı. Uç beyin diğer beyin kısımlarını üstten kapatma özelliğine sahiptir. Yarım küreler üstten nasırlı cisim, alttan beyin üçgeni denilen köprülerle birbirine bağlanmıştır. Yani üstten nasırlı cisim kapatıyor, alttan ise arkadaşlar beyin üçgeni birleştiriyor. Bu şekilde beyin yarım küreleri bir arada tutulmuş oluyor. Burada beyin parçalarını görüyoruz arkadaşlar. Burada da beynin değişik kısımlarının hangi işlevleri yerine getirdiğini ve beynin belli bölgelerinin belirli işleri yerine getirmek üzere özelleştiğini de görebiliyoruz.
Öğrenilmiş davranışların denetimini yapan merkezler uç beyinde bulunur. Bacak, kol, karın hareketleri, yüz hareketlerinin yönetildiği merkezler, işitme, görme, tad alma, koklama gibi, dokunma gibi duyuların algılandığı merkezler, bunun dışında zeka, hafıza, hatırlama, yazma, hayal kurma gibi birçok olay uç beyin tarafından gerçekleştirilir. Aslında bu saymış olduğumuz olaylar bireyin dış dünya ile iletişimini sağlayan kısımlardır. Bu saymış olduğumuz olaylar aslında bilinçli yapılan davranışlardan bahsediyoruz. Bilinçli yapılan davranışların dış dünya ile iletişimi sağlayan davranışların kontrol merkezi olarak eğer biz uç beyni aklımızda tutabilirsek doğru sonuca ulaşmış oluruz arkadaşlar. Şeklimizde de görüyorsunuz. Uç beynin bazı kısımlarını görmeden, bazı kısımlarını koklamadan, dokunmadan, hareketten, konuşmadan, tad almadan görevli olduğunu şeklimiz ifade ediyor. Bir kuşun beyin yarım kürelerini çıkardığınızda kuşun yapmış olduğu tüm hareketler bilinçsizdir. Çünkü beyin küre yarım kürelerinin her biri farklı görevleri kontrol eden parçalardan meydana gelmiştir. Biz beyin yarım kürelerini dört loba ayırarak inceleyecek olur isek arkadaşlar, alın, diğer ismiyle ön lob, istemli kas hareketlerinin kontrol edildiği yerdir. Bunlar yazma, konuşma merkezleri örnek olarak verilebilecek davranışlardır. Parietal lob, yani yan kafaya baktığımızda konuşmanın algılanması, anlaşılması, yazılan kelimelerin anlamlandırılması, bunun yanında basınç gibi, acı gibi, dokunma gibi duyuların algılanması merkezi yan kafa yani parietal lob tarafından gerçekleştirilir. Şakak yani diğer ismiyle temporal loba baktığımızda arkadaşlar, duyma ve koklama ile alakalı merkezler, hafıza merkezi, seslerin, kokunun ve görülen nesnelerin kaydedilmesi, konuşulan kelimelerin anlamlandırılması, anlaşılması gibi olaylar şakak tarafından gerçekleştirilir. Ve son olarak dördüncü loba baktığımızda arka kafa olarak geçer. Diğer ismiyle oksipital lobtur arkadaşlar. Görme merkezi olarak görevlendirilmiş kısımdır. Ön beyinden enine bir kesit alıp incelediğimizde ön beynin dış kısmının boz, iç kısmının ak maddeden oluştuğunu görürüz.
Boz olarak görülen gri renkteki kısım nöron gövdelerinden oluşurken ak olarak görülen kısım ise akson uçlardan oluşmuştur. Boz maddenin bulunduğu kısma korteks, diğer ismiyle beyin kabuğu ismi de verilir. İnsan beyninin taşıdığı nöronların dörtte üçlük bir kısmı beynin, bakın arkadaşlar burada da görebiliyorsunuz boz maddeyi, beynin gri maddesi, gri kısmında, kabuk kısmında bulunur. Beyin yarım kürelerinin kabuk kısmı ak madde içine doğru çok sayıda girinti ve çıkıntı yapar. Görüyorsunuz arkadaşlar burada girinti ve çıkıntıları düz bir yüzeye sahip değil. Bu girinti ve çıkıntıların oranının artması, sayısının artması bireyin zekasıyla alakalı pozitif sonuç verir. Beyninde girinti çıkıntısı çok olan bireylerin daha zeki olduğu ile ilgili sonuçlara ulaşılmıştır. İnsan beyninin gelişmiş olması, insanın omurgalılar içerisinde daha gelişmiş bir canlı olmasını sağlar. Uç beyinden sonra ön beynin ikinci parçası ara beyindir. Ara beynin içerisinde bulunan yapılar ise arkadaşlar talamus ve hipotalamustur. Talamus, beynin alt kısmı ve omurilikten gelen sinirlerle uç beyne giden duyu merke-, uç beyindeki duyu merkezlerine giden sinirlerin geçiş noktasıdır arkadaşlar. Koku hariç bütün duyuların süzgeç gibi de süzgeç gibi arkadaşlar seçilime uğratıldığı, koku dışındaki bütün duyuların beynin sadece ilgili merkezine yönlendirildiği yer talamustur. Talamus aslında duyuların tasnif edildiği kısım olarak da düşünülebilir arkadaşlar. Ve uyartıların güzel, çirkin, iyi, kötü gibi tasnif edildiğini buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. Hipotalamus iç organ ve dokuların otomatik kontrol merkezidir. Releasing faktör dediğimiz serbestleştirici faktörü üreterek hipofiz bezini yönlendirir. Bu sayede iç salgı bezi diye ifade ettiğimiz endokrin bezlerin çalışmasını kontrol etmiş olur. Hipotalamus sayesinde bir bireyin vücut ısısı, kan şekeri, kan basıncı, korku, uyku uyuma isteği ya da uyumama isteği, karbonhidrat yağ metabolizması, eşeysel yönelim gibi olaylar hipotalamus tarafından ayarlanmış olur.
Hipotalamus tüm bu işlevleri endokrin sistemi yönlendirerek yerine getirir arkadaşlar. Çünkü vücutta sentezlenen hormonlar, hormonların büyük bir çoğunluğunda sentezlenme emrinin verildiği beyin merkezi hipotalamustur. Net ve yalın bir ifadeyle hipotalamusa endokrin sistemin merkezi diye de bahsedebiliriz.